Metrobüs'ten herkese merhaba, ben Hasan Beklidi. Yine bir programla karşınızdayım. Şimdi konulara geçmeden evvel web portalımın açılışını kutluyorum. Ümit ediyorum T V yirmi ailesi adına çok başarılı günlerin başlangıcı olur. Ve konularımıza geçelim. Öncelikle modern Türkiye'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümüydü on Kasım. Tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmadan geçmek istemiyorum. Bunun yanı sıra hem biraz politikaya bakalım hem de gündemdeki ekonomik gelişmelere ve tabii ki artık başlamasını ümit ettiğimiz ve çok az kalan Dünya Kupası'na bakacağız ama hemen konuları hızlıca sayacağım. Türkiye-İsrail ilişkileri normalleşme adımları atılmıştı. Biraz onları değerlendireceğiz. F T X dünyanın en büyük ikinci kripto borsasında iflas kararı açıklandı. Biraz gerekçelerine bakacağız. Dünya Kupası'na az kaldı. Tabii onu değerlendireceğiz. Bunların yanı sıra iklim krizi mutlaka bizim değineceğimiz konulardan biri olacak. Tabii Mısır'da düzenlenen Birleşmiş Milletler'in iklim reformuna bakacağız. Şimdi öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'ün tabii on Kasım tarihinde hayata gözlerini yummuştu bin dokuz yüz otuz sekizde. Modern Türkiye'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bizlere o kadar güzel bir ülke bıraktı ki ben bunu daha evvel bir programda yine söylemiştim. Çevremizde o kadar olup biten kötü hadiselere rağmen birçok insanın kurtuluş reçetesi Türkiye, Türkiye'de daha modern bir hayat yaşamak için insan hak ve hürriyetlerine daha saygılı olan bir coğrafyada hayatlarını idame ettirmek için geldikleri bir toprak parçası. Tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının o yoklukta müthiş bir vizyonla, müthiş bir reformla, müthiş devrimlerle kendisini gösterdiği aslında toprak parçası ama sadece bir toprak parçası değil. Dört iklimin yaşandığı, aynı zamanda Osmanlı gibi aslında çok büyük bir imparatorluk olmasına rağmen son dönemlerinde çok çalkantılı imparatorluklar, verilen kapitülasyonlar gibi konular hakkında biliyorsunuz zaten süreçler ama sonrasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte gerçekten başarılması zor bir dönem yaşandı. Tabii ki hani söylenen bir söz var, onu da söylemeden geçmeyelim. Hiçbir ölüm bu kadar ölümsüz olamazdı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümü de bu kadar ölümsüz olamazdı diyeyim ben. Ve biraz daha artık gündemdeki konuşmalara, gündemdeki meselelere geçeyim ama ya fark etmişsinizdir belki ne Eda var ne Bilal. Bir tek ben kaldım. Ben kaldım kardeş. Benden başka kimse de kalmadı.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Gelecek hafta muhtemelen burada beni de göremeyeceksiniz. Tabii kendilerinde meşguliyetleri var. Türkiye ve İsrail arasındaki ilişkilerin normalleşme süreci bildiğimiz bir durumdu. Daha evvel ateşeler de atanmıştı ve büyükelçilik atanmasında gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Tabii İsrail tarafında çok yakın zamanda bir seçim gerçekleşti ve Benjamin Netanyahu yeniden iktidara geldi. Sağ blok iktidara geldi. En büyük soru işareti de aslında sağ blok iktidara geldikten sonra gerçekleşmesi beklenen bu normalleşme ilişkileri devam edebilecek mi? Sürdürülebilir olabilecek mi? Çünkü özellikle Gazze şeridindeki işte Filistin ve İsrail arasındaki gerilim, İsrail'in diğer Müslüman ülkelerle arasındaki gerilimler tabii ki Türkiye'yi bir noktada etkiliyor. Türkiye-İsrail ilişkilerinde zamanında kopma noktasına kadar getirmişti. Hatta bir Mavi Marmara olayı da bildiğiniz gibi meydana gelmişti.
Ama tabii ki de devletler günün politik ve konjonktür noktalarını dikkate alarak aslında bazı adımlar gerçekleştirirler. Ben açıkçası hani Türkiye ve İsrail arasındaki ilişkilerin biraz daha normalleşmesi sürecinde şuna bakıyorum. Bu adımlar seçim süreci öncesi popülist adımlar mı yoksa gerçekten iki devletin normalleşmek istemesi mi ilişkilerinin? Burada işte büyükelçiliklerin atanması bir kere her şeyden evvel bu ilişkilerin iki devlet bazında, hükümet bazında değil, iki devlet bazında biraz normalleşmesi yönündeki adımlar olarak nitelendiriyorum. Çünkü bir kere bu kadar aslında bölgesel güçlerin birbirleriyle ilişkileri normalleştirmesi çok normal. Benim kafamdaki en büyük soru işareti şurada. Türkiye tarafında biliyorsunuz iki bin yirmi üçte işte olması beklenen bir seçim var ve bu seçimin biraz sert geçmesi bekleniyor. Yani çünkü muhalefet açısından da iktidar açısından da çok kritik bir seçim olarak nitelendiriliyor. Kaldı ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağız. Bu açıdan da zor bekleniyor. Açıkçası seçim sürecinin biraz daha sancılı geçmesi bekleniyor. Sert geçmesi daha doğru bir ifadeyle. Diğer tarafta İsrail'de sağ blok iktidara geldi. Şimdi oluşabilecek Türkiye'deki seçim sebebiyle popülist ortam, İsrail'deki sağ blok acaba ilişkileri zedeler mi sorusu açıkçası benim kafamdaki en büyük soru işareti. O yüzden size de sormak istiyorum. Sizce Türkiye ve İsrail arasındaki ilişkilerin artık normalleşme sürecini görebilecek miyiz? Yani atılan bu adımların devamı gelecek mi? Ama benim kanaatim şu ki çok büyük bir gelişme olmadığı müddetçe kritik ya da işte X nokta X faktör diyebileceğimiz çok majör bir durum meydana gelmedikçe ben normalleşme ilişkilerinde aksaklıklar olsa dahi ben ilerlemesini bekliyorum bu ilişkilerin deyip böyle biraz daha yine aslında politikadan, politikadan olduğu kadar da insan hayatını çok temelden etkileyecek bir probleme böyle kafamızı çevirelim istiyorum. Nedir bu? İklim değişikliği. Şimdi daha evvel biz programlarımızda iklim aktivistlerinin özellikle tablolar üzerinden, yani müzelerde kimi eylemler gerçekleştirdiğini, hatta bu eylemleri ben vandalist eylemler olarak yorumladığımı söylemiştim. Ancak dünyada bildiğimiz bir iklim problemi var. Küresel ısınma bugün hayata geçmiş bir şey değil. Bugün hayatta var olan bir şey değil. Yıllardan beri devam eden ve etkisini arttıran bir iklim krizinin içerisindeyiz. Hatta iklim krizine böcek yemek çözüm olur mu diye de bir bizim bir konumuz vardı geçtiğimiz haftalarda. Birleşmiş Milletler'in iklim zirvesi C O P diye yazılan, hani belki mutlaka Twitter'da görmüşsünüzdür, sosyal medyada görmüşsünüzdür. yirmi yedincisi düzenleniyor. Geçen sene Glasgow'daydı, İskoçya'nın başkenti. Bu sene Mısır'da düzenleniyor iklim zirvesi. İklim zirvesine birçok ülkeden siyasetçi, politikacı katılıyor ve yapılan anlaşmalar emisyon gücünü bir kere daha emisyonu azaltmak yönünde. Bildiğiniz gibi sanayi toplumlarında işte hepimizin o hatırlayacaksınız biliyorum ders kitaplarında sera gazları, sanayi devrimi sonrası ortaya çıkan sera gazları, mutlaka bu cümleyi görmüşsünüzdür. Sera gazlarının, zehirli gazların atmosfere çok ciddi negatif etkisi var ve bu etkiyi azaltmak için şirketler kar noktalarından, yani daha az kar etmemek için sera gazlarını azaltmıyorlar. Çevreye daha olumsuz olan. Türkiye'de de hatta mutlaka görmüşsünüzdür. Kimi sanayi Şirketlerinin atıklarının nehirlere ya da denizlere gittiğini mutlaka şahit olmuşsunuzdur açıkçası. İklim zirvesi de açıkçası dünyadaki emisyonu azaltmak adına, daha refah, yani ilerideki toplumlara daha sağlıklı bir dünya bırakabilmek adına yapılan bir organizasyon. Peki bu organizasyon popülist bir organizasyon mu yoksa gerçekten buradan kararlar alınabiliyor mu? Buradan kararlar alınabiliyor ve hatta gelişmiş ülkeler emisyonlarını azaltacaklarına dair taahhüt veriyorlar. Sözleşmeleri imzalıyorlar. Bu sözleşmelerden bir tanesi hatta Doha Antlaşması'ydı. Ve bu antlaşmalara sürekli yenileri ekleniyor. Bazı maddeler çıkarılıyor, bazı maddeler güncelleniyor ve ümit ediyorum, bu çok ciddi bir problem çünkü. Gelecek toplumlara biz çok daha yaşanabilir bir dünya bırakabiliriz ama şu da var. Yani nasıl ki hala dünyanın düz olduğuna inanan insanlar varsa iklim değişikliğinin, iklim krizinin olmadığına inanan insanlar da var. Ee, iklim kriziyle alakalı benim çocukluğumdan bir anı paylaşmak istiyorum. En İyi Arkadaşım diye bir dizi vardı, Cino. Orada bir bölümde bir oyun oynuyorlar ve her noktada farklı bir evrene ışınlanıyorlar. O evrenlerden bir tanesi de hiç suyun olmadığı, iklim krizinin artık hani son aşamaya geldiği, bilmiyorum belki hatırlarsınız siz de. Çölde insanların su için savaştığı bir bölümde. Küçükken izlemiştim o bölümü ve beni çok etkilemişti açıkçası. Bu sebeple iklim zirvesi varken bu konuya değinmeden geçmek istemedim ben. Şimdi yeni konumuza geçiyoruz. Yeni konumuz ise kötü bir haber. Bakmayın güldüğüme. Dünyanın en büyük ikinci kripto borsası Binance'ten sonra F T X ve F T X iflas ettiğini duyurdu. Ben F T X'in C E O'su, kurucusu Bankman'ın açıklamalarını dinlemedim ama bence çok haksız. Çünkü iflas etmişsin günün sonunda. Ve kişisel serveti de bir milyar dolara kadar azalmış. Yani aldığı servet bir milyar dolar şu an itibariyle. Peki niçin iflas etti? Öncelikle bu olayın biraz siyasi bir tarafı var. Amerika'da ara seçimler vardı. Bu ara seçimlerde demokratlar ve tabii ki de cumhuriyetçiler yarıştı. Cumhuriyetçi taraf biraz daha Elon Musk'ın da aslında dahil olduğu bir tarafta, medya gözünde tabii söylüyorum bunu. Diğer taraf F T X'in kurucusu Bankman'ın ise daha önce Biden seçimlerde Biden'a on milyon dolara kadar bir fon desteği sağladığını biliyoruz. Bu işin bir noktada siyasi ayağı. Bu gelişmelerden sonra seçim varken Amerika'da seçimlerin hemen öncesinde İngiliz haber ajansları son dakika gelişmesi geçti. F T X'in ekonomik anlamda zor durumda olduğu söylendi. Tabii bu gelişmenin ardından F T X'te işlem yapan birçok yatırımcı parasını çekmek istedi. Ancak F T X tüm para çekimlerini durdurdu. Burada Binance devreye girdi. Binance sekiz milyar dolarlık bir açık vardı. Ben o açığı kapatayım ve F T X'leri alayım, F T X'i alayım şeklinde düşüncesi oldu ama yirmi dört saat içerisinde vazgeçti. Tabii Binance bu olayın bir de şu noktasında yer alıyor. F T T, F T X'in, F T X borsasının kendi kriptosu. Binance elindeki tüm F T T'leri çıkardı, satışa çıkardı. Bu da tabii ki F T X'in zor durumda olduğunun bir başka göstergesi haline gelince bir panik ortamı yaşandı. Bankman önce ben benim için problem değil, biz yatırımcılarımızı mağdur etmeyeceğiz, bu süreçten çıkacağız, bir fon desteği arıyoruz ifadesi vardı ve aradığı fon desteğini bulamadı. sekiz milyar dolarlık bir açıkla iflas ettiğini duyurdu F T X ve kripto borsası sadece Bitcoin bazında yüzde beş düştü. Anında yüzde beşlik bir düşüş sergiledi. Şimdi iki yıl önce, üç yıl önce, iki yıl önce yanlış hatırlamıyorsam bir altmış doları görmüştü. altmış altmış beş dolar civarında görmüştü ve güvenli liman olacağı söyleniyordu Bitcoin'in. Ama dünyada faiz arttırımları gelince Kripto piyasasının yerle yeksan olduğunu da gördük. Tabii ki bu işin mağdurları var. Peki bu sorunu nasıl çözecek? Bence çözemeyecek. Yatırımcılar kaybettikleri parayla kalacak gibi görünüyor. Ve bu hayatta benim en çok sevdiğim şeye geçiyoruz. Dünya Kupası'na. Dünya Kupası'nın başlamasına programı çektiğimiz anda sekiz gün kaldı. Bu hafta Avrupa'da Katar'da oynanacak. Tekrar söylüyorum, Katar'da Dünya Kupası mı olur? Ama oluyor ve tekrar <laughs> söylüyorum, Türkiye nasıl olmaz? Maalesef Burak Yılmaz'ın kaçırdığı penaltı gece rüyalarıma da giriyor. Ya kolay değil. yirmi seneden beridir katılmadığımız bir Dünya Kupası. Dünya Kupası ile alakalı kimi bilgiler var. Onları vermek istiyorum öncelikle. Şunu söyleyelim. Dünya Kupası'na Cristiano Ronaldo beşinci kez katılacak. Bu da tarihte beşinci kez Dünya Kupası'na katılan beşinci oyuncu olacağının bir göstergesi. Belki de son Dünya Kupası, bilemiyoruz. Ama onları elemeye çok yaklaşmıştı playoff'larda. Öte yandan Messi'nin ise dünya, eğer Arjantin finale çıkarsa Messi futbol tarihindeki bininci resmi maçına çıkacak. O da bambaşka bir hikaye olabilir. Mutlaka Netflix, Amazon ya da diğer Disney gibi platformlar şu an Dünya Kupası belgeselleri çekiyordur ve bir sene sonra biz muhtemelen bu belgeselleri izleyeceğiz. Son dans olabilir hem Ronaldo için hem de Messi için. Biraz artık onlar da futbol, özellikle Ronaldo futbol kariyerinin biraz daha sonuna geliyor ve son Dünya Kupası olabilir. Burada mutlaka kendisi damga vurmak isteyecektir bir finalle, belki kupayla. Dünya Kupası tarihi açıkçası bin dokuz yüz otuzlarda başlayan ve günümüze kadar sadece İkinci Dünya Savaşı'nda oynanmamış bir turnuva. Dünyanın benim nazarımda en büyük futbol turnuvası. Şampiyonlar Ligi'nden, Copa Libertadores'ten çok çok daha yüksek bir görkeme, şaşaya sahip. Katar'da düzenlenecek açılış maçı ev sahibi Katar ile Fenerbahçe'nin şu an gol kralı Enner Valencia'nın da formasını giyeceği Ekvador arasında oynanacak. Benim de Dünya Kupası'na dair ilk anımı anlatmak istiyorum. Küçük bir çocuktum. iki bin altı Dünya Kupası, Almanya, Berlin Olimpiyat Stadyumunda oynanıyor maç. Costa Rica ve Almanya karşılaşıyor. Thorsten Frings'in uzaktan bir golü vardı. Dünya Kupası'na dair hatırladığım ilk anı bu ve merak ediyorum. Acaba sizlerin Dünya Kupası tarihine dair hatırladığı ilk anı nedir? Onları da bizimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Ben Hasan Beklili. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya bambaşka konularla ama Dünya Kupası muhtemelen sabit kalacak. Sizlerle görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.